Pankartsız. Sızımsı bir sevda takmışsın. Çiçeksiz yürürsün koparılmış dalından. İçinde kaç mevsim, kaçırılmış zamanı toplarsın. Bileti kesilmiş yolcular ararsın. İçinde kaybolduğun denizlerin dalgalarında çarpılırsın güneşe. Sokaklar yürütürüm içinde lokmalarını tüküren. Kan uykularım çocuklarında koparılmış bir simidin mideye vuran sızısıdır topladığın. Öykünmüş bir kaçaksın, korkaklığında şehirler dar gelir, kaybolursun. Akşamların pusunda gelirken yanına, kanatan aşk olursun bir sabah kaybettiğin. Uzun yollardan gelirim, topladığım gökyüzüdür puslu duvarlarda. Tuzaklarında büyüdüm, kurtarılmış düşlerimin, pankartını asarım mevsimlerime. Şiirler büyütürsün çocuk gibi, öykülerinde kırılmış cümleler saklıdır. Geceyi bölersin gündüzü unutup, coğrafyalar kuşanırsın kaybettiğin şehirlerde solmuş. Şimdi vakitsiz giderim, ayaklarım çeker, kuşandım öfkeme. Doğduğum düşleri görürüm, içinde yoldaşlık olan, ütüsüz gömleklerimde kaybolur aşk. Geldiğim vakit kentlere akacağım örtüsüz ve doğduğum gibi bakacağım bir Akdeniz sıcağında aşklara baktığım gibi. Gözlerimde büyü ülkem, geleceğim koparılmış toprağıma, güne bakan bir düş gibi, güne bakan bir düş gibi. Akın Zayim.